Bizim duyarlılığımızı bu ümmetin bir ferdi olarak Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluhu dedi mi, bir Almanı bile sarıp sarmalayan, bir Yunan'ı kucaklayan, ümmetin kardeşi olarak innemel mu'minûne ihvetun sayan ve bunu yüzyıllarca bayraklaştırmış, devlet olarak üç kıtada yaşatmış bir ecdadın, her ırktan ecdadın torunları olarak dünyada Filistin'deki zulme en yüksek tepki Anadolu'dan yükselmeliydi. Anadolu insanından yükselmeliydi. Sokakta mikrofon tutulduğunda, kamuoyu araştırması yapıldığında, birinci gündeminiz nedir diye sorulduğunda canımız yanıyor. Filistin'deki zulüm artık bizi uyutmuyor diye yüksek bir yüzdelik çıkmalıydı. Düşük bir yüzdelik var. Öyle devleti suçlamak kolay. En kolayı o. Devlet milletin aksettiği aynadır. Esas olan millettir. Kendimize bakmalıyız. Millette düşük olan bu duyarlılıktan ötürü kendimizi mesul tutmalıyız. Bu duyarlılığı nasıl yükseltebiliriz? Bu duyarlılığı çeldiren ne? Bu duyarlılığı çeldiren o değersiz, o basit, o her verdiğini bizden geri alan dünyayı öncelemiş olmamız. Dünyayı önceleyen bizler, huzurumuzu, zevkimizi, rahatımızı bozacak şeyleri göze almak istemiyoruz. Çoğumuz yardımda bulunmuyor. Çoğumuz bir nümayiş olsa, bir gösteri olsa sokağa çıkmıyor. Çoğumuz devlet müdahale etsin mi dendiğinde aman ha bize ne diyor. Çoğumuz böyleyiz, yüksek bir oranda. Nerede o zulme duyarlı Anadolu insanı? Zulmü gördü mü araya girip canını ortaya koyan, gavur bile olsa mazlum ise adaleti tutup kaldıran Anadolu insanı. Bu duyarlılığı yeniden kazanmalı. Hiç yok demiyorum ama yüzdelik düşük. Bunu sokaklardan okuyabilirsiniz. Bakın geçen hafta Avustralya'da Filistin için, Avustralya neresi biliyor musunuz? Uçakla gidince bir güne ancak gidiyorsunuz. Buradan binip tersine gittiğinde 3 gün geçiyor. 3 tane gündüz geçti ancak indim. 9'unda bindim, 11, 12 sabahında oraya indim. Bu kadar uzak yer yani. Bizim gibi buradan böyle koşsan Filistin'e düşecek kadar yakın bir yer değil. Şimdi çıksan akşam olmadan inersin, arabayla bile.
Yani bir vakit namazı burada kılsan, hızlı gitsen sonraki vakte oraya yetişirsin. İcabında dedelerinden orada askerlik yapmış olan vardır. İcabında atalarından orada şehit düşmüş olan vardır. Kapısında, girişinde nöbet beklemiş olan vardır. Adamlar yüz binlerle çıktı. Yağmura rağmen sokaklardayız. Zulme rıza göstermiyoruz dediler. Allah'ın yanı sıra gönderdiği peygamberine oğul diyen insanlar bunlar. Ruhul Kudüs'ü Cenab-ı Hakk'ın yanı sıra Tanrı belleyen insanlar bunlar. Bu itikatla devam ederlerse cehennemi boylayacak olan insanlar. Onlarda vicdan parıltısı var. Dilerim Cenab-ı Hak bu gösterdikleri iyilikleri dolayısıyla, çünkü o iyilikleri zayi etmeyendir, hidayet nasip etsin. وَلَوْ عَلِمَ اللّٰهُ ف۪يهِمْ خَيْرًا لَأَسْمَعَهُمْ. Allah'ın sünneti bu. Allah bir kimselerde hayır bilirse onlara işittirir. Bizim gördüğümüz bu hayrı Cenab-ı Hak gözden kaçırmaz. Allah kuluna kulundan daha yakındır. Ama onlardaki bu hayırdan ötürü Allah onlara ve onların nesillerine hidayet nasip eder etmesine de bizdeki bu hayırsızlıktan ötürü bize ne yapar? Bu sünneti tersine çevirdiğimizde ne oluyor? Bu kadar zulme duyarsızlık göstermiş. Ya bize değmedikten sonra bize de demiş. İcabında boykot bile etmeye, içtiği kahvenin zevkinden bile vazgeçmeye yanaşmamış insan tipi. Velev ki asil kanı taşıyor olsa bile hangi asil kan bu? İstersen o ecdadın genlerini taşı. İstersen sultanların soyundan gel. Eğer haktan yana taraftar değilsen, kûnû kavvâmîne lillâhi şuhedâe bil kıst. Allah için ayaklanıp adaleti tesis etmek için hakkı tutup kaldırmıyorsan, o damarlarında akan şeyin hangi DNA, hangi genlerden olduğu, hangi ırktan olduğun hiçbir kıymeti harbiyesi yok.